Eskişehir Ticaret Odası tarihinin en büyük projesini gerçekleştirmek için yola çıktık. Eskişehir'in 60 yıllık hayalini, yapılamaz denileni başarmak için kararlılıkla ve heyecanla çalıştık. Büyük bir gurur ve coşkuyla Eskişehir'in en kapsamlı fuar ve kongre merkezini şehrimize kazandırdık. ETO TÜYAP Fuar Merkezimizle ilklere imza atarak Eskişehir'i fuarcılıkta marka şehirlerden biri yaptık. Vehbi Koç Kongre Merkezimizle şehrin hem iş hayatına hem de kültür sanat yaşamına güç kattık. Geleceğe dair bakış açımızla, ilklere imza atan vizyonumuzla, başardıklarımızla hem üyelerimizin hem de kamuoyunun takdirini kazandık.
100 bini aşan bir ziyaretçi bekleniyor. Bu ilimiz için oldukça önemli kültürel bir faaliyet.
Tabii gurur duyuyoruz. Bu yıl beşincisini düzenliyoruz Tarım Fuarı'nın.
Özellikle gençlerin bu yoğun kitaba olan ilgisi beni çok çok mutlu etti.
Özel eğitim okullarımızın, rehabilitasyon merkezlerimizin, diğer eğitim kurumlarımızın da burada standlarının var olması, kendilerini tanıtması oldukça büyük anlam ifade ediyor.
Hiç bir karış boş yer yok. Çiftçimiz de bundan memnun.
TÜYAP Tarım Fuarları içerisinde bu yılın en iyi çıkış yapan, büyüme kaydeden fuarı Eskişehir oldu.
Şehrimde fuar yapmaktan çok mutluyum ve mükemmel bir organizasyon yapılmış.
Yine çok mutlu oldum. Hem salonda hem seyirciyle çok keyif aldık. Eksik olmayın, sizler de eksik olmayın.
Teşekkür ediyorum şunun için. Eskişehir Ticaret Odası Fuar Kongre Merkezi'nin ben birkaç ay falan olmuş herhalde açılalı diye tahmin ettim. Tertemiz tuvaletler, tertemiz kulis, tertemiz salon, gurur verici bir salon. Diğer illerin ticaret odaları inşallah örnek alırlar. Ticaret Odası yöneticilerini, başkanını Eskişehir'in çok kutluyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Дуже скоро. До зустрічі.
ETO TÜYAP Fuar Merkezimizde gerçekleştirilen 29 fuarda 100'e yakın ülkeden toplam 2 milyona yakın kişi ağırladı. Vehbi Koç Kongre Merkezimizde gerçekleşen 300'e yakın etkinlikte 200 bin civarında iş insanını ve sanatseveri konuk ettik. Şimdi ise 2030 yılına kadar Eskişehir Fuar Kongre Merkezi'nde yılda 1 milyon kişiyi ağırlamayı hedefliyoruz. Bu hedefe en kısa sürede ulaşmak için de Eskişehir Ticaret Odamızın yeni kalıcı eseri olan yeni hizmet binasının tamamlanması için çalışıyoruz. Yeni hizmet binamızla birlikte hem üyelerimize en iyi şekilde hizmet verecek hem de odamızın yeni stratejik hedefine bir adım daha yaklaşacağız. Yönetim kurulumuzla, meclisimizle, meslek komitelerimizle, kurullarımızla ve sayısı 18 bine ulaşan üyelerimizle bu hedefe ulaşacak. Eskişehir Ticaret Odası'nda bir ilke daha hep birlikte imza atacağız. Eskişehir Ticaret Odası.